Günaydın.
Günaydın. Herkese selam. Biz yine mutfaktayız. Özlem mutfak başında yine.
<laughs> Evet, mutfağı birazcık toparladık gibi gibi. Şu kenardaki işte şeyleri, neydi onun adı? Harçları temizledik.
Derz, derz izleri vardı.
Derz mi? Evet.
İşte onları toparladık. Ondan
Buraya televizyon gelecek.
buraya dolap gelecek.
Buraya dolap gelecek.
Raf gelecek.
Raf gelecek.
Televizyonumuz konulacak.
Hı.
Ondan sonra burası bir nevi bizim günlük oturma odamız gibi bir şey olacak yani.
Evet.
Pek bir şey kalmadı. Bir de onlar takılırsa süper olacak.
Bir şey diyeceğim. Bu dolapları ne zaman çalıştıracağız biz? Hava soğuk.
Ha, do- hayır, dolaplar şu an e, elektrik bir geldiği bir gittiği için dolap bozulmasın diye şu an çalıştırmıyoruz.
Ha. Evet. Seni bu taraftan alayım şöyle.
İnşaat, inşaat halinde olduğu için öyle.
Evet.
Ondan sonra e,
Bugün bir dakika, ilk önce iş yapmadan önce bu Özlem'in yapmış olduğu bir tepsi. Onu gösterelim. Havamızı atalım.
he, evet, eskiden ahşap boyamada eğitmenlik yapmıştım şeyde, halk, Halk Eğitim Merkezi'nde de.
<laughs> Burada. Burada tabii benim...
O zamanlar ilk yaptığım tepsilerden bir tanesi ama orada birkaç sene eğitmenlik yaptım.
He.
Çok güzel öğrencilerim olmuştu. Uzunköprü Halk Eğitim Merkezi'ne de buradan selam olsun.
Selamlar. Bugün yemekte ne var?
Ee, bugün ne var? Ee, evde olan malzemeleri değerlendirmeye karar verdim aşko. Pırasa yapacağız. Pırasa bence en güzel sebzelerin kralı.
Tamam.
Bol lifli. Zaten kilo almamıza da gerek yok. Bugün dedim ki bir pırasa yapayım akşama.
Pirinç ayıkladın mı? Tek tek kontrol edeceğim.
Pirinç ayıklandı, yıkanacak.
Tamam.
Pırasa yemeğimiz için şey yapacağız. Ben soğan kavuruyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Daha güzel oluyor. Pırasa da soğan gibi ama soğan koyduğunuz zaman harika bir lezzet.
Hı.
Evet.
Şimdi MasterChef... Hayır, onu öyle koymuyoruz. Bak, bak yanıyor, yanıyor.
Yok yok, yanmıyor şu anda.
<laughs> Ben abi elektriklere karşı ben biliyorsun çok hassasım. <laughs>
Evet. Ne MasterChef'i? Ben MasterChef değilim ya.
Hani böyle şey yapıyorlar ya, tık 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 tık, yap bakayım bir sen de.
Öyle bıçak lazım.
Haydi. Bir de bıçak masrafı mı çıktı başımıza?
Burada, şuradan çeksene.
Peki. Bana, bana işimi öğretiyor ya.
Yok ya.
Ya.
Ne işimi öğreteceğim? Sen MasterChef seyrede seyrede beni de MasterChef yaptın yani evde ha. Ay kesilmiyor. Soğanın şeyi var üzerinde nedense zarından dolayı.
Zarı değil mi? Bir de çok soğuk burası ya, değil mi? Yani.
Soğuk ama yani biz e, mücadeleci insanlarız. Bizim Balkanlarda pırasaya çok önem verirler Trakya'da. Yani pırasa börekleri, pırasa yemekleri. Sonra ben e, şey yapmayı düşündüm. Hani bilmeyenler için bizim Trakya yöresine ait özel yemekler var. Mesela kalle, bulangaç. E, isimleri biraz farklı olabilir ama lezzetleri turşuyla yapılan yemekler. Bunları da zaman zaman size göstermek istiyorum. Hani ne bileyim içinizde belki denemek isteyen olan arkadaşlar vardır.
Yaparlar daha sonra.
Bu tencere emaye mi? Nedir bu?
Yo, bu neydi?
Lütfen sağlıklı tencerelerde yemek yapalım. Bu ne?
Granit işte.
Granit mi? Sağlıklı mı yani?
Sağlıklı. İçine,
Tüpü, tüpü o kadar çok açma.
içinde şey var.
Kız biraz, doğalgaz yok burada.
Hayır, şu an yemek yapıyoruz. Aa, delirtti bu adam beni.
Evdeki en büyük kavgalarımızdan bir tanesi. Odalardan çıkarken bu ampulleri söndürelim. Özlem Hanım hep söndürmüyor, unutuyor. Peşinden ben şey yapıyorum. Ben de kapıları kapatmayı unutuyorum.
Evet, aynen. Şimdi bir tane de küçük böyle bir tahta kaşık alayım ben. Şimdi arkadaşlar hem yemek yapıyoruz hem muhabbet ediyoruz. Bizim zaten şeyimiz bu, amacımız bu. Yani bu yemek bir kan- yemek programı, yemek kanalı değil. Ama günlük işte evde ne yapıyorsak size çekip göstermeye çalışıyoruz. Cenk abiniz motorla geziler yapıyor. Doğa size gösterecek. Ben de evde olduğum zamanlarda yemek yapmayı, işte birlikte olduğumuz zaman da yine birlikte vloglar çekmeyi planlıyoruz.
Pırasaları önceden yıkamıştın tabii.
Tabii temizledim, yıkadım.
Heh.
Şimdi onları ben bir e, soğan kavrulurken keseceğim birazcık şöyle şöyle.
Tamam. Boyut fark ediyor mu?
Ben küçük kesiyorum ama bazı arkadaşlar böyle vere vere kesiyor. Yani o arzuya bağlı. Ben böyle ortadan yarıp da kestiğim zaman daha güzel oluyor. Yani böyle seviyorum ben.
Bu arada ben de bunları şöyle.
Heh. Onları yavaş yavaş karıştırırsan aşkım, o süper olur vallahi.
Aga yakında ben, yakında, yakında ben MasterChef olacağım. Zaten yarışmaya katılacağım. Acun Ilıcalı'nın düzenlemiş olduğu T V sekizdeki yarışmaya katılacağım. Sondan birinci olmayı hedefliyorum. <laughs> İyi de bu soğanların bazısı kocaman kocaman.
Evet.
Niye böyle düzgün kesmedin? Allah gözlerim yaşarmaya başladı.
Onlar eriyor, eriyor aşkıcığım. Onlar eriyor. Heh.
Bu ne?
Şimdi böyle biriktiriyoruz kesip kesip.
Pırasa. Tamam.
Sonra soğanlar önce bir hallolsun.
Tamam. Ağzıma kibrit almam gerekiyor mu benim kibrit çöpü?
Neden?
Gözüm yanmasın diye yani.
Öyle mi oluyormuş?
E ne bileyim, öyle yapınca bir şeyler oluyor sanki.
Yok ya. Ne? Ben hiç öyle bir şey duymadım. Bilmiyorum. Bilen varsa yazsın.
Yazın bakalım. Ağzımıza ne alacağız? Ya farklı bir şey yöntemler var. Dur ben internetten bakacağım ona.
Şey, soğan yanmasın.
E, hayır, gözümüz yanmasın diye. Soğan değil. Soğan yanacak.
Şey yani soğan kavururken gözümüz yanmasın.
Aynen aynen aynen. Bak Allah gözlüğüm düştü. Allah!
MasterChef ne yapıyorsun?
MasterChef gö- gözlükleri düşürdü. Gözlerim yanıyor.
Yemek yapmak öyle kolay iş değil işte. Gözde yanıyor, elde kesiliyor, elinde üşüyor ya. Öyle hani diyorsun ya işte basit ne olacak? Aa, Özlem yapıver, çekelim diyorsun ama öyle olmuyor. Ön aşamaları tabii ki farklı.
Ay gözlerim yandı.
Ah. E sen bugün ne yaptın?
Ee?
Nerelere gittin?
Bugün sorma, motora bindim. Birazdan yeniden gideceğim saat e, dört gibi. Hava biraz daha ısınsın. Bir köy daha var, oraya daha gideceğim. Onu da buraya atacağız kanala. Motor gezisimi.
Ya
Tabii Özlem ablanız benimle motora binmiyor. Neden? Kendisi çok hassas soğuğa karşı, e, hasta olurum diye korkuyor.
hasta olmamak için.
Ben yaza mı sen geleceksin?
Yaza bineceğim yaza. Yani biraz güneşli havalarda binerim herhalde.
Ay gözüm çok kötü oldu ya.
Şey e, söyle. Hmm, Kaz Dağları'nda keşfedilmemiş çok güzel yerler var arkadaşlar.
Efendim?
Yani doğası zaten
Vallahi. Aa ben şey yolda giderken motorla tabela gördüm. Domuz çıkabilir <laughs> tabelası.
tabii. Evet.
Genelde geyik çıkabilir tabelaları görüyorduk. İnek çıkabilir tabelaları görüyorduk. Bu şimdi böyle soğan kavrulmadı ama.
Soğanla birlikte bunu kavurursak daha iyi olur. Soğan biraz öldü ya ama tencereyi kaydırabilirsin.
Evet, o zaman ben yapmayayım o işi. Başka şimdi pırasayı attık. Soğanı önceden şey yaptık. Haşladık mı deniyor ona?
Soğanı kavurduk.
Kavurduk pardon. Onları tut yalnız uçmasın.
Ah. Ah.
Yakın çekim yapalım lütfen.
Evet ama şey şöyle söyleyeyim.
Şey topçu vardı öyle.
Fazla havuç koymayayım. Sen havuç sevmiyorsun galiba değil mi?
Ya havuç ben normalde seviyorum da işte ne bileyim yemeklerde bilmiyorum.
İçine de bir adet havuç atalım ama isteyenler tabii iki tane de koyabilir. Ben...
Ben sevmiyorum fazla havuç ama gençler eğer çocuklar izliyorsanız lütfen havuç da yiyelim yani. Havuç faydalıdır.
Aynen.
Kamu spotu. Bir bakalım. Özlem ablanız pirinçleri düzgün şey yapmış mı?
Onu yıkayacağım, yıkayacağım daha var.
Bir dakika, bir siyahlıklar var mı bakalım. Bir dakika bir dakika bir araştırma.
Yok yok.
İnce operasyon.
Ay kontrol mü ediyor?
Kontrol memuru. Aha bir tane yakaladım. Siyahlık. Aha, aha. Bak şurada bir tane var. Yakaladım.
Sen ayıkla bir dahaki sefere olur mu?
Ha, benim gözler görüyor ya. Hayır orayı açmayalım. Heh.
Açmayacağım da onu açayım kapıyı.
Ha, evet. Tabii bunun e, bizim bu neydi bunun adı?
Aslında
Aspiratörün arkadaşlar şurasına bir şey bağlanması gerekiyormuş. Bir filtre.
filtre.
Bu baca delinmeden yapılan bir mevzuatmış. Filtresi de kaç paraymış?
Bilmiyorum ki.
dört yüz lira falan yazıyordu baktığımızda. üç yüz lira mı?
Bilmiyorum bunun ne kadar o civarda.
E baktın ya sen demin az önce.
Ya değişiyor fiyatları ya.
Evet.
yüz liraya var, iki yüz liraya var.
Üç.
Bilmiyorum bunun nasıl takılacak şimdi. Bir servis arayacağız ya.
Evet şimdi bize böyle bir tane e, inşaattan aldığımız için daireyi e, bir tane böyle lüksel e, fırın verdiler. Bir tane böyle ocak verdiler. Bir de bunu verdiler hediye olarak. E, memnun musun bu fırından? Şu fırında bir şeyler yaptın sen geçen gün.
Yani bir sefer denedim evet.
Ne yaptın? Nasıl? Memnun musun?
İyi pişiriyor. Fena değil.
İyi pişiriyor değil mi?
Hı.
Bu arada sularımız geldi. Burayı da yaptırdık.
Evet, yapılan yer.
<laughs> Bir şimdi sıra geldi bulaşık makinesine. Bulaşık makinesini yaptıracağız. Ee, şu şeyin delinmesi gerek arkadaşlar. Bu mutfak tezgahının içinde yer var ya, oradan bir deliniyor hani boru. O borunun yeri delik değil. Ondan dolayı usta bekliyoruz.
Mutfak dolaplarını takan arkadaşlar, neden eksik iş yapıyorsunuz acaba?
Evet.
Yani burada bulaşık makinesinin hortumu nereden geçecek?
Aha.
Mutfak dolabını takmışlar gitmişler.
Değil mi?
Hiç düşünmüyorlar bu makine buradan nasıl geçecek hortum.
Bu arada bu masanın üstündeki hasırlar nereden çıktı Özlem?
Aldık ya yeni.
Bu ne bunlar böyle? Amerikan servisi mi?
Amerikan servis.
E bunu, bu çiçeği niye dışarıdan buraya getirdin koydun böyle?
Çünkü dışarısı soğuk. Burada dursun dedim.
He. Onu da te İstanbullardan getirdik. Hayret kırılmadan gelmiş bu çiçek. <laughs> Ben bu çiçekten hiç umudum yoktu ama Allah yanıyoruz. <laughs>
Diğer. Ay.
Ay.
Dur çekme beni.
Yandık. <laughs> Ay. Hakikaten ya. Uf, gözler gitti. Neyse şimdi bundan sonra işlemimiz ne? Onu da yapalım. Evet, gözler benim de gitti. Ağlıya ağlıya yemek yapmak buna denir.
Peçete.
Peçete.
Neyse.
Neyse. Özlemciğim bu yanıyor biliyorsun değil mi?
Yemek suyu ısıtıyorum.
Kettle.
Evet, yanıyor.
Ha tamam. <laughs>
Aa! Şuraya tripodu koyacağım.
He.
Kendim çekeceğim.
Neden?
E sen çok karışıyorsun.
E ben konuşurum canım. Ben konuşmadan edemem. Sen bilmiyor musun beni ya? Aa, ben susan bir insan değilim.
Evet.
Bu arada yağımız bitti.
Heh. Var ki yine.
<laughs> Derken ya onu bir doldur ya. Hakikaten millet diyecek yağ kalmamış bunların ya.
Ya millete millet nereden bilecek bizim kenarımızda köşemizde ne var ya?
Hakikaten burada bir teneke yağ vardı. O nereye gitti? Heh.
Tamam, kaldırdık kileri, her şeyimizi mi göstereceksin?
Yok şeyde, kilerde.
Bak şimdi beni sinirlendiriyorsun ya. Evet, suyumuz kaynadı. Suyu ilave ediyoruz böyle. Sıcak su olması gerekiyor arkadaşlar. Tamam.
Yakın çekim.
Yakın çekim.
Evet.
Şimdi suyumuzu koyduk.
Evet.
Kaynamaya başladığı zaman pirincimizi ilave edeceğiz. Tuzumuzu ilave edeceğiz. Kısık ateşte pişecek. Bize afiyet olsun.
Evet, pirinci de ilave et. Daha sonradan piştikten sonra da bir çekim yapacağız.
Kaynayınca ilave edeceğiz.
Peki şey, bizim evde limon var mı?
Var.
Heh, tamam, limonsuz yemem biliyorsun ben.
Yerken tabii ki üzerine acı biber, karabiber, limon. Limonsuz pırasa yenmez. Yani bilmiyorum, biz öyle yiyoruz da.
Evet. E biz de öyle yiyoruz. Herkes öyle yiyor. Aşk olsun yani.
Yani bilmiyorum. Pırasayı sevenler.
Lütfen, lütfen suyu az kullanalım. Lütfen.
Allah Allah.
Geçen gün bir köye gittim. Ne yazıyor biliyor musun köyün girişinde? Kaz Dağları'ndan gelen suyla bahçe sulama yapmak yasaktır.
Evet.
Ceza kesilir.
Neden? Kaz Dağları'nın suyu nereye gidiyor? İstanbul'a mı gidiyor?
Hayır canım, işte yani bahçe sulanması yasak. Yani o kadar güzelmiş ki suyu herhalde.
Bahçe, bah, e, güzel e, bahçeleri de artezyenle falan sularlar zaten yani.
Tabii aynen aynen.
Şimdi kaynayacak. Buna başka bir işlem yapmayacağız.
Kaynadıktan sonra bu pirinci içine atıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Olay bitiyor. Onu da gösteririz arkadaşlar zamanı gelince.
Aynen.
Yaklaşık kaç dakikalık işimiz var?
Aynen. Yani pırasa yemeğinin pişmesi bir yarım saat falan alır.
Tamam. Yarım saat biz bir mola verelim. Pirinci atarken gösterelim. Bir de piştikten sonra görelim.
Aynen. Aynen.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz sonra.
Hadi bay. Evet, şimdi sıra geldi.
Şimdi sıra geldi pirincimizi katmaya. Ben biraz bol pirinçli sevdiğim için şöyle üzerine koyuyorum.
E niye hep senin sevdiğin şekilde yiyoruz biz?
Çünkü sen de benim sevdiğim şekilde yemeğe alıştığın için olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Doğru.
İlla bir muhalefet yapacağım.
Yani bunu şey söylememem gerekiyor herhalde. Yani ama yani az pirinçli sevenler
Değil mi yani? Hayret bir şey ya. Hep benim, hep benim sevdiğim gibi, hep benim sevdiğim gibi. Hani benim sevdiğim gibi?
hep benim sevdiğim gibi, hep benim sevdiğim gibi.
Vallahi ya. Şimdi bu ne kadar kaynayacak?
Böyle. Bu yarım saat. Yarım saat sürmez, on beş yirmi dakika.
Evet, yarım saat. on beş yirmi dakika.
O civarda.
on beş yirmi dakika kaynadıktan sonra tekrar beraberiz.